İsminiz neydi?
Ayşe ismim. dört ay oldu. Alıştım çok şükür. Türkiye'de gazetecilik yapıyordum. Buraya geldim. Şimdi dürüm işiyle satış sorumlusu olarak çalışıyorum burada. Hayat bizi buralara itti ya. Her şey maddiyata bakıyor. Gazeteciliği yapabilmem için İstanbul'da olmam gerekiyor.
Evet.
E, İstanbul'da ev kiraları almış başını gidiyor yani. Paranın alım gücü çok yüksek.
Bu videoyu on beş yirmi gün sonra izleyeceksin. Kafanda bir şey varsa on on beş gün içinde yapmak istediğin falan, yani bir manifest gibi düşün. on beş gün sonra mektubu açacakmışsın gibi düşün.
Ben genelde kafama koyduklarımı her gün planlı bir şekilde yaptığım için on beş gün sonrası benim için uzun bir süre. Hani on beş gün sonraya kadar ne almak istesen desen bir
Allah da beni kahretsin bunu dedi. Umarım on beş gün sonra çok daha mutlu olursun.
on beş gün sonra belki bir araba alırım diye düşünüyorum ya.
O ne ya, Kore'de on beş günde araba alınıyor mu ya? O kadar da değildir. O kadar mı ya?
Millet burada üç günün içinde alıyor da işte yeni ev falan tuttuk, masraflar çok oldu. Emek vermeden yemek olmuyor.
Ama sen on beş gün içinde araba alırsan büyük ihtimalle ben bu videoyu paylaşmam, ben de dönerci olurum. Değil mi yani?